Selamun aleyküm. Koş. Ice bu tarafa gel. Gel. Orada sistemi kurduk. Gel bakayım oğlum. Koş. Bu tarafa gel. Konumuz başlığa yazarım konumuzu. Hemen kokusunu aldı Ice. Maşallah oğlum. Sistemi kurduk ya buraya bahçeye. Şöyle ışıkları göstereyim. Akşam vaktine kaldık. Yapacak bir şey yok. Meyve bıçağımız olmazsa olmaz. Falçatayı bulamadım. ICE'ın yeni maması. Şöyle göstereyim. Balıklı. Fiyatı da uygun. Orta kalite. Bakalım tavsiye çok tavsiye ettiler ama. Ice dur elimde oğlum, bıçağı aldım ya. Aslan oğlum benim. Şu üstten de kaşının üstünden de yara aldı. Paşayla oynarken bir tane paşa ona bir delik açmış yani. Şöyle gösterdiğim gibi balıklı. Bakalım beğenecek mi? İlk defa yiyecek. Onu da deneme videosu olarak. Eğer beğenirse yerse faydasını görsek arkadaşlara öneririz. Lan oğlum bekle lan. Allah Allah. Videoyu durdurayım, açayım. Ondan sonra verirken değil mi Ice? Bekle oğlum. Sabırsız ya, oturuşa bak. Lan yavru musun hala sen? Ice bekle oğlum, bekle. Bıçak var orada. Bekle. Aferin. Şöyle açtık. Mamayı göstereyim yukarıdan. Zaten balık kokuyor. Bakalım biraz verelim nasıl yiyecek. Paşama şöyle. Ice bekle. Bekle oğlum. Bekle. Al. Oy Allah'ım. Allah sildi süpürdü. Balık için ölüyor zaten de. Çok beğendi ya. Belli yani. Süpürdü oğlum. Biraz daha verelim. Gel. Gel. Gel aslan. Al. Lan oğlum bir avuç mamayı önüne çuvalı koysak herhalde 5 dakikada yer. Vallahi 12 kilo bu. Markasından bahsedeyim yine Pro Choice. Tabi eser kalmadı şöyle. Lan yazısını bile kaybettim. Nasıl kestiysem artık. Sağlammış paketlemesi. Ice gel bakayım şöyle. Aşağı gel. Dur. Dur oğlum, zıplama lan. Bekle. Bekle. Ben de oturayım. Hayır. Hayır bekle. Bekle. Ye oğlum. Eyvah eyvah.
Bu balıkla Ice'a dayanmaz ya. <laughs> Oğlum karıştırıp karıştırıp bir şeylerle vereceğiz yine. Tavuk yarısı. Lan yavaş ya, boğulacaksın ya. Boğulacaksın oğlum ya. Sanki kıtlıktan çıktın. Tövbe tövbe. Bir avuç daha alayım. Lan mamanın yarısı bitecek bak bugün. Tabii işin şakası, bunu ayarlı vereceğim. Bir ay dayandırmaya çalışacağım artık. Her gün artık yarım kiloya yakın veririm yer. Sabah. Zaten 2 öğün veriyorum şimdi. 7,5 aylık oldu. Tabii izin almadan yiyemiyorsun değil mi Ice? Şöyle bakayım tipe bak. Ye oğlum. Allah Allah, insansız ya. Oğlum kaçırmıyoruz lan. Bakalım biraz biraz komutlu verelim. Ice bekle. Aferin oğlum, bekle. Şöyle elimi avucumda tutayım. Bekle oğlum. Da yere koyayım. Ice bekle. Bekle. Al. Aferin oğlum abi. Biraz sabırlı. Fazla sabırlı değil ama. Sıkıntıya gelemiyor. Darlanmaya gelemiyor. Boğulacaksın ya. Kokusuna bakayım. Balık kokuyor. Şekilleri de balık zaten. Beğendim yani içeriğini. Ice da beğendi. Tamam. Ice'ımıza mama beğendirdik. Gerçi Ice ne olsa Allah her şeyi yiyor Ice ya. Ayırdığı bir şey yok. Bekle oğlum. Ice yiyecek mi? Tamam ye hadi. Tosun ya. Şu bacağa macağa bak. Parça parça kas var bacağında. Tosun paşa. Az şöyle ekran alırız da fotoğraf. Değil mi? Poz ver oğlum. Hadi biraz daha vereyim, ondan sonra gece yiyeceksin artık Ice. Bir sabah bir gece veriyorsun. Bir daha gece yiyeceksin. Sabırsız seni. Bekle oğlum. Bekle. Bekle. Al. Ice bekle. Bekle. Hayır. Hayır. Bekle. Bekle Ice. E ne oldu şimdi? <laughs> Allah'ım ya. <laughs> Tamam artık onay verildi, kalanı da yiyeyim diye.
Tamam oğlum, tamam tamam tamam. Oo, çok beğendi ya. Bakalım etkisini de görürüz inşallah. Yakın zamanda. Şu elimin haline bak lan. Yaladın elimi bitirdim. Doymak bilmez Ice. Yaptığına bak ya. Bir tane mama var diye. Kıyamam. Dur vereceğim hadi. Bugün seni biraz şımartalım. Bugün şımar. Hak ediyorum. Lan mamayı devireceğiz bu sefer, hepsini yiyecek ya. Daha devirsek ayvayı yeriz. Hepsini yer bu. Patlayana kadar yer değil mi oğlum? Şimdi Ice biraz yere koyayım. Bekle ama. Ye oğlum. Gölgesinden göremiyoruz. Bu tarafa geçelim de. Bari gölge yapmasın. Gel bakayım buraya. Gel buraya. Otur. Aferin. Bekle. Bekle, gölgeden kurtulalım dedik. Yine gölgeye geldik. Bekle. Ye. Bu al ye bekle komutu şeyde de çok iyi oluyor. Mesela dışarıda yemek hazırlayacak olursunuz, yemeğini filan. Atlar devirir filan, bu sefer sinirinizi moralinizi bozar. Ice kaynağa gitme oğlum. Paket de dev gibi. Ice küçük kaldı vallahi. Ulan Ice neredeyse 40 kilosun ama ufak kaldın yani. Dur. Dur oğlum. Bekle. Al bakayım. Genişlemeye başladı iyice. Paşa. Bu videoyu bugün büyük ihtimal paylaşırım gece vakti. Şöyle bıraktım yine yere. Hayır, hayır. Hayır. Hayır oğlum. Hayır. Bir tane çaldı. Hayır. <laughs> Tamam, mama reklamı oldu bu. Dayanamıyor. Karşı koyamıyor. Ulan Ice. <laughs> Bekle. Hayır. Bekle. Yerde sigara ne arıyor ya? Arkadaş sigara atılır mı yer? Tamam ye oğlum hadi. Kıyamam. Bekleme daha fazla. Biraz sabır testi yapacaktık ama. Gel şu elimi yala bari. Gel. Şeyini al. Beğendi bayağı ya.
Aferin oğlum abi. Ulan yağlıymış tam ama. Omega falan var diye. İçeriği çok güzel. İçeriğini çok beğendim. Bakalım bizim oğlana çok faydası olacak ya. Zaten alması gereken en iyi şey balık. Balık proteini. Yani dogolara en iyi gelenlerden biri. Tavuk mavuk alerjisi Allah'tan yok bizimkinin de. Tabi tavuğu filan da vereceğiz yanında hep. Tamam oğlum, bu kadar yeter. Değil mi? Başka videoda görüşürüz arkadaşlar.